Bu ülkenin sorunu enerji.
Doğru.
Biz bu enerjiyi, bu yaptığımız çalışmalar iki üç sene içerisinde Kıptek'i iyileştirelim. Neden? Çünkü bir kabloyla enerjinin gelmesi için Türkiye ile Cevdet Yılmaz'la bir ön protokol yaptık. Ve fizibilite raporları bu ay sonu önümüzdeki günlerde bize gelecekler ve halkımıza açıklayacağız. Çünkü iki bin yirmi dokuz yılından sonra artık bizim jeneratörlerin aldığımız yakıt satılmayacak.
Bir de böyle bir şey var.
Dolayısıyla biz iki bin yirmi dokuza kadar Kıptek'i en iyi bir noktaya getirmemiz lazım.
He.
Bütün o çalışmalarımızı vardı, yapıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti ile istişare içerisinde. Alternatif çözümlerimiz var. Yani biz öyle bir çözüm üreteceğiz ki artık iki üç sene sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde enerji sorunu orta yerden kalkmış olacak.
Kalkacak. He.
Biz o çalışmaları yapıyoruz. İnsanlarımız beklesin, sabırlı olsun. Nasıl bu şekilde çalışmalar yapıyoruz? Biz Türkiye Cumhuriyeti ile açıklamaları yapacağız. Hatırlayın, ilk geldiğimizde yakıt almak için navlun ihalesine çıktık. En düşüğüne verdik. En düşüğü de getiremedi, vazgeçti. En yükseğine verdik, o da getiremedi, vazgeçti. Nihayet ne dedik Ankara'ya? Sayın e, Cumhurbaşkanı Yardımcımız, siz karşılayın ve bugün ülkemize gelen yakıtın navlun parasını Türkiye Cumhuriyeti ver.
Türkiye ödüyor.
Türkiye Cumhuriyeti ver.